Tablomu duvara astım. Şimdi biraz dışarı çıkayım. Bu da ne böyle? Çöpler döküldü üzerime. Yüzerek gidebilir miyim acaba? Aa, daha varmamışım kapıya. Biraz daha yüzeyim bari.
Karıcığım, biz de gidelim mi?
Ailecek ulaşınca kapıya çöpler attı bizi dışarıya.
Hey, evi temizleyelim mi?
Delirdin mi? Ne temizliği? Domuz kardeş, merhaba. Evimizi değiştirir misin acaba? İşte pis evimiz gitti ve yepyeni bir ev geldi.
Odam aynı eskisi gibi. Ya bu çöpler nereden geldi? Aa, yavru aslan geldi. O kesin çözer bu işi. Yardım et bana lütfen.
O işi bana bırak sen. Robotum tarar tüm çöpleri ve cezalandırır çöpün sahibini.
Küçük domuz çöp attı. Hemen onu yerden almalı.
Ben de suçluymuşum demek ki. Anladım şimdi kabahatimi. Hadi toplayın çöpleri. Yoksa robot cezalandırır sizi.
Popom biraz acıdı ama tüm çöpler toplandı sonunda. Ne terlemişim be. Eyvah, çöpüm düşüyor yere. Son anda tuttum. Popo darbesinden kurtuldum.
<laughs> Şapşal baba. Of, yere düştüm ya.
Anne aslan bezi çevirince bebekler başladı gülmeye. Gel buraya bakalım, senin karnını doyuralım. Beşiğe girin bakalım hadi.
Çok özledim ben annemi. Hadi gidip onu bulalım. Önce beşikten dışarı çıkalım.
Bebekler beşikten fırladılar. Emekleyerek yarışmaya başladılar.
Hey, şu burna baksana. Sen benim annem misin acaba?
No, no, no.
Of, bulamadım annemi ya. Bir fikir geldi aklıma.
Domuz annesine benzeyince bebeğin başladı yüzü gülmeye. Bebekler kayıplara karıştı. Dedektif bey, bulun onları. İzleri takip edince anneler kavuştu bebeklerine.
Ben diğer anne istiyorum. Ondan hiç ayrılmak istemiyorum.
Hadi elbiseni değiştir de eve gidelim birlikte.
Her yerim çamur oldu ya.
Kamyoncu abi baksana. Yol verir misin bana? Çamur oldu üstüm başım. Eyvah, direğe çarpacağım.
Hey, ne oluyor burada? Kaza mı yaptın yoksa?
Aa, balon mu var orada? Bir fikir geldi aklıma. Onları arabama tıkıştırayım. Sonra da içlerine hava basayım.
Hey, şişirmesene balonları. <laughs> Daha da bozdun arabanı.
Bu duman ne ya? Neyse, portakal sokalım buraya.
Tekerimin havası azaldı. Ona biraz hava pompalamalı.
Hey, şuna baksanıza. Tamir etti arabayı anında. Şu hortumu sokalım şuraya. Hadi düzelt benim arabamı da. Of, arabam niye patladı? Aa, bir fotoğraf standı. Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Önce kartonu keselim. Sonra da güzelce renklendirelim. Nasıl? Arabamı beğendin mi? Çok havalı değil mi? Eyvah! Rüzgar sertleşiyor ve beni de peşine sürüklüyor. Aa, şuna baksana. Paris'e uçmuşum galiba.
Hadi karpuz, çıkalım yukarı. Hey, bu delik nereden çıktı? Laboratuvara geldim galiba. Umarım karpuz düşmez kafama. Çocuklar, çekilin yoldan.
İmdat! Kurtar bizi buradan.
Şu tuşlara bir basalım. Sizi hemen çıkaracağım. Eyvah! Neler oldu böyle? Vücutları karıştı birbirine. Hemen düzeltmeliyiz bu işi. Önce molekülleri ayıralım sizi. İşte küçücük oldular bile. Sıra geldi filtrelemeye. Şimdi über süper süpürgemle ayıracağım sizi güzelce. Aslan moleküller girsin makinaya. Tilki moleküller kalsın dışarıda. Sıra geldi tilkiye. Hadi gir sen de içeriye. Moleküller, hadi girin makinaya. Tekrar hoş geldin aramıza.
Oley be, kurtulduk sonunda.
Hadi çocuklar, servise.
Hey, bekleyin beni de.
Hey aslan, ayağın kırıksa gelemezsin izci kampına.
Uf ya, ne yapacağım şimdi? Kırık ayakla bir şey yapamam ki.
Oğlum, çok üzgünüm ama bir fikir geldi aklıma.
Hey, şunlara baksana.
Bir sürü arkadaş yaptım oğluma. Olamaz. Pamuk bitti.
Ben bulurum bir şey şimdi. Bu olur anne, değil mi?
Hey, ver bakayım elbisemi. Şunu kasaya saklayalım. Onu yaramazlardan koruyalım.
O halde şunları kullanalım. Hadi hepsini içine sokalım.
Seni gidi yaramaz seni. Neyse, mutlu ol yeter ki.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Yemeğinizi yemeye
Başlayabilirsiniz. Karnınız tok sanki.
O halde ben yiyeyim hepsini.
Ay, çok uykum geldi. Bu ne böyle? Taş gibi. Of ya, ne yapsam ki? Arkadaşlarıma da alayım bari. İyi geceler arkadaşlar. Hepimize iyi uykular.
Aslan nasıl uyudu acaba? Aha, işte yaramaz burada. Hey, bu da ne böyle? E küçük oğluşum nerede? Bir araba sesi mi geldi? Aa, arkadaşlarım geri geldi. Mısırlar leziz görünüyor. Baktıkça ağzım sulanıyor. Hadi mısırları doldurun kovaya. Zombi mi gördüm orada? Pisletiyor her yeri ayaklarıyla. Ayakkabılarını çıkarsana. İşte yakaladım seni. Ama aşağı attı beni. Top havuzunu da parçaladı. Bu zombi her yeri dağıttı.
Amanın, o ne öyle? En iyisi saklanayım içeriye.
Toplar her yere dağıldı. Çabucak toplamalıyız onları.
Şimdi alışveriş zamanı. Bu toplar da nereden çıktı?
İşte bir tanesi orada.
Vazgeçelim, yetişemeyiz onlara.
Maalesef topları kaybettik. Onları toplamayı beceremedik. Aklıma bir fikir geldi. Hadi gel buraya zombi. Fileyi tamir et halatla. Çok güzel oldu, harika. Şimdi mısırları dolduralım ve elden ele aktaralım.
Hadi Orki yakala, boşalt hepsini havuza.
İşte havuzumuz doldu. Bence harika oldu.
Böyle havuza giremezsin. Temiz ayakkabılar giymelisin. Ayakkabılarını çıkardı sonunda. Artık girebilir havuza. Hadi gelin sıra sıra kayarak girelim havuza.
Hey, şuraya baksana.
Kızları almıyoruz havuza.
Hey, tezgahlara baksana.
Ben de tezgahımı hazırladım.
Hadi satışa başlayalım.
Q R kodu var burada. Kola satıyorlarmış aşağıda. Herkes kola alıyor. Q R kodu işe yarıyor.
Hadi al bakalım sen de. Tüm kolaları sattık bile.
Evet, tüm ürünler bitti. Eve gidebiliriz şimdi.
Hey, nereye böyle? Çöplerinizi toplayın önce.
Hadi gel aslan, çalışalım.
Torbaları hızlıca dolduralım.
Bir geri dönüşüm makinesi. Aa, delikten para geldi. Hey, kutuları atarsan şuraya para veriyor karşılığında.
Uğraşmak istemiyorum onunla.
Hey, şu enayiye baksanıza. Bakalım ne varmış burada. Tek kola alabilirmişim paramla.
Güvenlik amca merhaba. Hadi kurulalım tezgahımıza. Dün topladığım kutular şimdi çok güzel oldular. Kutularımı çok sevdiler sanki. Herkes tezgahımda sıraya girdi.
Of, bu ne böyle ya? Şapşal makina, pis makina. Şu kutuları toplamalıyım. Ben de yeni eşyalar yapmalıyım. Olamaz. Sıkıştım galiba.
Hey, ne oluyor burada?
Amanın anneciğim. Olamaz. Galiba düşeceğim.
Eve taşıyayım poşetleri. Eyvah, çekmemişim el frenini. Yumurtalar, durdurun arabayı. Of, hiçbir işe yaramadı. Ekmek, hadi sıra sende. Yine durmadı araba. Ah, ayaklarımın altı yandı.
Hemen durdurmalıyız arabayı. Şu dondurmaları alayım. Tekerin önüne engel yapayım. İşte durdu sonunda. Olamaz. Dondurmalar eriyor galiba. Araba yine harekete geçti. Ne yapacağız şimdi? El frenini çekeyim hemen. Babam arabayı yavaşlatırken.
Of, çok yoruldum ama. Bir fikir geldi aklıma. Demir takozlar yapalım. Bir daha böyle bir şey yaşamayalım. Çok güzel oldu renkleri. Hadi gidip yerleştir hepsini. Oh be, sonunda evdeyim.
Bir dondurma. Çok severim. Aa, niye gitti ki araba?
Hey, şoför yok arabada. Düt düt, dikkat edin, dikkat edin.
Orklar lüks arabalarında kıyafet seçiyorlar kızlarına.
Beğenmedim ikisini de. Çirkin elbiseler. Hadi çöpe.
Kuşlar taşıdılar elbiseleri ve buldular yeni sahiplerini.
Ben de istiyorum, ben de. Öf, kaka yaptı üstüme.
Tüm zenginler partide, fakir aslansa kapı önünde. Zenginler eğlenirken sıcakta, aslan ıslanıyordu dışarıda. Yeni misafirler geldi ama yağmurda çıkamadılar dışarıya.
Aklıma bir fikir geldi. Şimdi kurtaracağım sizi. Şemsiyeli arabam sayesinde ıslanmadan gireceksiniz içeriye. Bu fikir çok iyi. Hem binmesi de eğlenceli. Sana teşekkür ederiz. Sayende içeri gireceğiz.
Domuz orktan rica edince aslan davet edildi içeriye. O da girdi içeri ama ayakları çok pisti. Yeni kıyafeti kaptı ama çare bulamadı ayaklarına.
Hadi giy bunları da. Ne zormuş yürümek topukluyla.